Yemekten önce hediyelerini verelim mi?
Verelim verelim.
Ah, bir de hediye mi aldınız?
Ya aslında doğruya doğru benim aklıma gelmedi ama bu benim ince amelicim düşünmüş.
Evet, bak bakalım beğenecek misin?
Beğenmez miyim? Teşekkür ederim. Ay ne zahmet ettiniz. Amelie ya. Bu ceketi ne kadar beğendiğimi de biliyorsun.
Güle güle kullan kuzum benim.
Teşekkür ederim. Beni mahcup ettiniz de benim ya benim size söylemem lazım bir şeyi. Çok önemli bir şey söyleyeceğim.
Söyle.
Anne ben terfiyi alamadım.
Aa.
Evet.
Neden?
Yani terfiyi alamadım. İşte uzun mesele. Neyse boş ver. Ofiste olup bitenleri anlatamayacağım ama... Ya anneciğim sen bütün mahalleye galiba terfi alacağımı söylemişsin. Yani her önüne gelen mahallede bütün esnaf beni tebrik etti. Tabii terfi alamadım da diyemedim. Çok zor durumda kaldım.
Canım benim ben aslına bakarsan sadece Yıldız'a söyledim. Herkese söylemedim ama tabii o herkese söyledi değil mi?
Tabii yani Yıldız ablanın huyunu biliyoruz herhalde.
Biliyoruz ama ne bileyim ben hani söylemesinde de bir sakınca yoktur diye düşündüm. Çünkü bu çok güzel bir şey ya. Bilseydim böyle senin üzüleceğini hiç söylemezdim Güldencim. Çok özür dilerim.
Neyse sorun değil yani de ben senden bir şey rica edebilir miyim anneciğim? Yani benimle ilgili işim olsun, özel hayatımla ilgili bir şey olduğunda ben kendim paylaşabilirim olur mu? Yani benden duysunlar.
Tamam. Tamam tabii ki. Tabii ki sen bozuldun mu bana?
Yok bozulmadım da yani benim kontrolümde olsun isterim. Olur mu?
Olur. Çok haklısın. Hay Allah. Ya ben ne bileyim evladım ben şimdi hani böyle güzel bir şey olunca, bir mutluluk olunca filan bir başarı olunca bununla o kadar gururlanıyorum böyle heyecanla, sevinçle paylaşıverdim. Hiç böyle bir şey olacağını akıl edemedim ki. Çok özür dilerim böyle hissettirdiğim için sana. Ama yani işte ben biliyorsun sizin mutlu olmanızla daha mutlu oluyorum. Üzülmenizle daha çok üzülüyorum ama işte böyle böyle de bak seni de üzmüş oldum. Ay pişman oldum şimdi keşke söylemeyeydim.
Yok anneciğim. Anneciğim bir şey söyleyeceğim. Tamam unutalım oldu mu? Benim biraz önce sana söylediğim her şeyi unut. Sen nasıl biliyorsan öyle yapmaya devam et yine Rukiye anamız olarak tamam mı? Mutluluklarımızla sevin. Üzüntülerimizde yanımızda ol ama daha çok mutluluklarımızla sevin. Hep yanımızda olan anacığım.
İnşallah.
Affedersin.
Ay efendim. Estağfurullah sen kusura bak. Hay Allah.